Bugün çok kıymetli bir hediye aldım. 24 sene cezaevi yatan, el işleri konusunda çok maharetli olan bir kardeşimi ziyaret ederken bana bir sürpriz yaptı böyle. Ankara Kulisi diye bir el işlemeli bir şey yapmış, çok sağ olsun. Programa bu şekilde başlayalım dedik. Evet. Bazı hediyeler ömür boyunca saklanmayı değer. Bu da öyle ömrümüz boyunca saklayacağımız hediyelerden bir tanesi olacak inşallah. Değerli dostlar, siyaset, sosyal hayat, toplumsal sorunlar birbirlerini izleyip gidiyor. Siyasette bundan sonra tabii 2023 seçimlerine doğru giderken çok daha hızlı değişiklikler ve her gün, her gün, her gün farklı sürprizlerle, farklı aksiyoner davranış biçimleriyle karşılaşmamız mümkündür. Yakın süreçte birçok siyasi partiden kopmalar söz konusudur. Bunun sinyallerini çok yakın bir zamanda reel bir şekilde kamuoyuyla paylaşılacak ve birlikte şahitlik edeceğiz. En çok beklenen, kopmaların beklendiği siyaset mekanizmasından, daha doğrusu siyasal partilerden bir tanesi İYİ Parti'nin çok net bir şekilde dağılacağı, kopmalar olacağı ve bununla birlikte duruşlar, seçime doğru stratejiler belli oldukça da CHP'den de ciddi bir kopmalar olması bekleniyor. Chp ve İYİ Parti yaralı bir şekilde seçime doğru hazırlıklarını sürdürecekler. Ne kadar başarılı olurlar o da bilinmiyor. Aylar öncesinden seçim yaklaştıkça terör olaylarının da artabileceğine dair düşüncelerimizi ifade ettik. Terörün ruhunda bu vardır. Terör varlığını siyaset üzerinde etkisini sürdürebilmesi için şiddet dilini kullanmaya devam edecektir. Savunmasız, masum insanların canını kıymayı asla vazgeçmeyecektir. Sahi terör deyince ne demektir? Biz PKK'yı, FETÖ'yü, şunu bunu terörist olarak ilan ediyoruz. Ama bunlar kendilerini temsil ettikleri kitlelerle hiçbir alakaları olmayan, sadece ve sadece 21. asrın, yani bu çağın vekalet savaşlarında taşeronluk yapan yapılardan başka bir şey değildir.
Ülkeler eskisi gibi birebir cephede savaşmayı denemezler. Maşaları kullanmayı çok severler artık. Bunun sebebi iletişim çağının hızlı gelişmesi, farklı teknolojilerin, daha doğrusu farklı argümanları kullanarak toplumları yönetme kabiliyetini geliştirme eğilimine vakıf olmalarıdır. Nedir? İşte tabiri caizse tırnak içerisinde 3. dünya ülkeleri diye tanımladıkları ya da gelişmemiş ülkeler, gelişmekte olan ülkeler diye tanımladıkları yapılarda etnik, dini, mezhepsel vesaire vesaire konuları kullanıp, maske olarak kullanıp aslında gerçekte küresel güçlerin ve emperyal güçlerin taşeronluğunu yapan ve bu örgütler vasıtasıyla, bu taşeron yapılar vasıtasıyla savaşlarını sürdürmeye devam ederler. Hani derler diye eskiden Soğuk Savaş süreci. İşte Soğuk Savaş süreci bitti. Şimdi vekalet savaşlarının yaşandığı süreç başladı son 20-30 senedir. Bu vekalet savaşlarının sahnelendiği ülkelerden bir tanesi de şüphesiz Türkiye'dir. Türkiye'de dini motifleri kullanarak, din adına ortada varlığını sürdürerek dine ve diyanete, maneviyata en büyük darbeyi vuran FETÖ kardeş örgütüydü, terör örgütüydü. Aynı şekilde Kürtlük ve Kürdistan kavramını kullanarak Kürtlere en büyük ihaneti gerçekleştiren reelde emperyalizmin uşaklığını ve taşeronluğunu yapan bir PKK terör örgütü vardır. Bu iki gerçekliği çok iyi anlamak için daha önümüzdeki süreçte daha detaylı konuşacağımız programlar olacak. 2023'e doğru giderken siyasal yapılar nasıl mevzi alacaklar ya da nasıl güç toplayacaklar, ona dair bir iki anekdot daha aktarayım. HDP eski gücünü kaybetmiştir. Kamuoyu araştırmaları her ne kadar HDP'yi kilit nokta olarak gösteriyorsa dahi alakası yoktur diye düşünüyorum. Ben daha önce söyledim. Geçen bir tweet paylaştım. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama Doğu ve Güneydoğu vilayetlerinin nüfuslarına kayıtlı olan kaç milyon insan vardır bu ülkede? Hesap ettik, kitap ettik, TÜİK verilerine göre çıkarttık. 26 milyon civarında Doğu ve Güneydoğu insan var. Yani Kürt seçmen diye hani mütalaa edilir ya, Bu Türkiye'nin tamamında yaşayan ama Doğu ve Güneydoğu nüfusuna kayıtlı, kütüğüne kayıtlı insanların nüfusun sayısıdır. 26 milyon. Sivas'taki, İç Anadolu'daki Kürtleri saymıyoruz. Yani bunlar şey değil. İç Anadolu'da küçümsenecek bir nüfus mu var? Hayır. Ya da Sivas'ta küçümsenecek bir nüfus mu var? Hayır. Benzeri bazı vilayetlerde bunları saymıyoruz. Tokat'ta var, Kırşehir'de var, Ankara'da var, efendim ben söyleyeyim, Konya'da var, Yozgat'ta var, Kürt, her yerde, İç Anadolu'nun birçok yerinde vardır. 26 milyon seçmen ne demektir? Bu ülkenin, tabii bu 2019 verileriydi. Şu anda yaklaşık tahminimize göre, tahmin değil aslında, istatistiki olarak hesaplandı 30 milyon, 27-28 milyona tekabül ettiğini düşünelim. Yani 3 kişiden birisi Doğu ve Güneydoğu nüfusuna kayıtlı olduğu varsayımı ile yaklaşım gösterirsek seçmene bölelim. Türkiye'de 60 milyon seçmen var. Ne kadarı Doğu ve Güneydoğu kökenli oluyor? Üçte birine tekabül ederse 20 milyon. Peki HDP ne kadar oy alıyor Kürt seçmenden, Doğu ve Güneydoğu seçmenden ya da bütün Türkiye'den? En fazla aldığı oy 6 milyon, 6,5 milyon. 6,5 milyon oy aldığı dönemde dahi bunun en fazla 4,5 milyonu Doğu ve Güneydoğu vatandaşlarımız vermiştir. Vaka şu, 20 milyon Doğu ve Güneydoğulu seçmen, nüfusuna kayıtlı, kütüğüne kayıtlı seçmen nerede? CHP'de mi? Hayır. İyi Parti'de mi? Hayır. Ya da diğer partilerde mi? Hayır. Çok cüzi bir miktar. Yaklaşık 12 milyon, 11 milyon seçmen AK Parti'de. Bunu niye gündem ettim? Geçenlerde AKParti MKYK üyesi Abdurrahman Kurt bir tweetinde iki tanesinden birisi HDP'de tarzında bir yorum yapmıştı. Tweet'i şu anda tam hatırlamıyorum ama iki tane oydan bir, iki Kürt oyundan birisi HDP'de değil. Dörtte birisidir. Sevgili Abdurrahman kardeşim. Dörtte birisidir. Biz 2023 yılında özellikle 2023 yılı seçimlerine doğru düşüncelerimizi anlatmaya çalışırken birincisi toplumsal konulara yönelik düşüncelerimizi, beklentilerimizi ve çözüme kavuşması gereken konuları anlatırız. İkincisi siyasi temsiliyette adalet kavramını kullanırız. Kürt seçmen temsiliyette adalet arayışı içerisinde olmazsa, daha doğrusu karşılaşmazsa, işte o zaman HDP'nin oyları değil, HDP dışında kalan Kürt seçmenin eğilimleri seçime yön verme kritiğine sahiptir ya da konumuna sahiptir.
Temsiliyette adalet nedir? İstanbul'u sadece örnekleyelim. İstanbul'da %32 civarında, İstanbul nüfusunun %32 civarında Doğu ve Güneydoğulu seçmen vardır. Karşılığında temsiliyet, istatistiklere siz bakın. Ya da mevcut vekillerin sayısına siz bakın. İzmir'de, Adana'da, Mersin'de, Hatay'da, Bursa'da, Kocaeli'nde, Antalya'da. Bu arada şunu söyleyelim değerli dostlar. Biz demin söyledik ya 27, 26, 27, 28 milyon Doğu ve Güneydoğu vilayetlerinin nüfuslarında kayıtlı olan seçmen kitlesini biz dile getirdik ya. Evet, bu seçmen kitlesinin yarısından fazlası batıda yaşıyor. Onun için siyasi temsiliyette adalet kavramını dile getirirken şunu asla unutmamak lazım. Mersin'de, Adana'da, İzmir'de, İstanbul'da, Bursa'da, Adapazarı'nda, hatta ve hatta Hatay gibi, Antalya gibi illerde Doğu ve Güneydoğu'yu temsil etme kabiliyetinde adaylar olmazsa işte o zaman Kürt seçmeni kaybetmenin riskini yaşarsınız. Ez cümle şöyle tanımlayalım. Yaklaşık 20 milyon civarında Kürt seçmen var. Bunun 1/4'ü ancak HDP'ye veriyor. 3/4'ü ise 15 milyon seçmenin karşılığı ise adalet zemininde eğer yer bulmazsa handikap yaşanır. TÜİK verilerine göre, bunu defalarca yayınlarımızda paylaştık. TÜİK verilerine göre nüfus kayıtlarının baz alındığında, yani herkes nüfusa kayıtlı olduğu illerde yaşasa, Türkiye'nin en büyük vilayeti, bir numaralı vilayeti Şanlıurfa'dır. İkincisi Konya'dır. Üçüncüsü İstanbul'dur. Dördüncüsü ilginç Diyarbakır'dır. Ve böyle gider. Beşincisi, altıncısı böyle gider. Demem o ki Türkiye'de 3 milyonu aşkın bir Urfalı'ya karşılık Urfa vilayetinin dışında kaç tane Urfalı Urfa'yı temsil ediyor? Bu konuyu daha da uzatabiliriz ama dediğim gibi toplumsal konulara eğilmemiz lazım. Toplumun beklentilerine dair duyarlılıklarımızı dile getirtmemiz lazım. Toplum en çok AKParti iktidarında şikayet ettiği şey sesimizi duyuramıyoruz artık endişesidir. Teşkilatlara, vekillere ve iktidara sesimizi duyuramıyoruz. Acizane biz burada bir köprü görevi görmeye çalışıyoruz. Siz de biliyorsunuz Ankara Kulisi TV'yi ve Ankara Kulisi Twitter hesabını olabildiğince siyaset mekanizması takip ediyor ve gündem ettiğimiz her konuyu bir şekilde çözüme kavuşturmak için ellerinden geleni yapıyorlar. AKParti hükümeti Şimdiye kadar toplumsal meselelere karşı acziyet içerisinde davranmadı. Davranmayacak da toplumun bütün beklentilerine çoğu zaman pratik, çok zaman da bazı zamanlarda gecikmeli de olsa hasbelkader çözümler üretmiştir, üretmeye devam edecektir. Toplumsal konuları önümüzdeki programlarda bir daha dile getireceğiz. EYT çözüme kavuşuyor. Sözleşmeliler kadroya kavuşuyorlar. Taşeronlar istisnasız, altını çizerek söylüyorum. Özelden yazan birçok gençlerimiz var. Yani biz taşeron yasasının dışında kalır mıyız endişesini taşıyorlar doğal olarak. Ama taşeron sistemi Cumhurbaşkanı'nın net talimatıyla taşeron sisteminden kurtulmalıyız talimatı var. Dolayısıyla taşeron kesimi kalmayacaktır dostlar. Bu konuyla beraber aslında sürpriz birkaç işimiz daha, konumuz daha vardı. Sınırda çok kritik durumlarımız var. Suriye sınırında özellikle. Bugün Nusaybin'de, bugün birçok sınır bölgesinde yakın karşılıklı atışlar oldu. Zayiat henüz can kaybına sebebiyet vermediği için belki basına bir kısım yansımıyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti ordusu hazır kıta bekliyor. Her an kara hareketi başlama durumunda bundan kimsenin şüphesi olmasın. Tam bu harekatlar başlayınca bazı sesler, çığlıklar atılıyor. Barış, barış, barış. Ya barış diyen savaşan insanlar teslim bayrağını kaldırsanıza yok. Bunu akıl etmezler. Özellikle bir tane siyaset artisti diye tabirini kullanacağım bir zat var. Eski HDP milletvekili Hasip Kaplan. Diyarbakır cezaevinde sizi çok iyi hatırlıyoruz. Kalitenizi de, duruşunuzu da. Hasip, erkeklik zamanı bu zaman mı? Barış zamanı diye çığlık atmak bu zaman mı? Enseyi kalınlaştırmak, göbeği büyütmek de devrimcilik olmaz. Hele hele anti-emperyalizm bir yaşam, bir söylem, bir ideolojinin temsilcisi iddiasıyla ortaya çıkıp bugün uluslararası ve dünyayı sömüren emperyalizmin bir numaralı uşağı olmakla, taşeronu olmakla hiç devrimcilik olmaz. Değerli dostlar, bugün toplumsal meselelerin detayına girmeyeceğiz. Hakkınızı helal edin. Bütün sorularınızı görüyorum, okuyorum. Ama yayını burada noktalamak istiyorum. Allah'a emanet olunuz diyorum. Yarın akşam buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.